iki Mart iki bin yirmi bir Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kritik korona zirvesi yarın düzenlenecek. Zirve öncesi basına sızan son bilgilere göre Başbakan Merkel mevcut önlemlerin Paskalya tatiline kadar uzatılmasını istiyor. Merkel yüz bin kişi başına düşen vaka sayısının da otuz beş olarak hedeflenmesinden yana. C S U lideri ve Bavyera Başbakanı Markus Söder ise dikkatli olma çağrısı yaptı. İnsidans değeri düşük olan bölgelerde gevşemelerin gerekli olduğunu ama yüksek yerlerde de acil durum önlemleri uygulanması gerektiğini söyledi. Sağlık Bakanı Spahn da hızlı gevşetilmeye karşı normal hayata adım adım bir planla yaklaşalım diyor. Şu anda zor bir denge kurmaya çalışıyoruz dedi. Hızlı testlerin ve aşıların büyük bir ilerleme sağladığını da vurguladı ve bu salgının son ilkbaharı olabilir ifadesini kullandı. Aile Bakanı Giffey ise gevşeme planlarında çocukların unutulmamasını istedi. A R D'ye konuştu bakan, köpek okullarının açılmasını gündeme getirdi. Köpeklerin çocuklardan önce okula dönmesi kabul edilemez dedi. Yeşiller lideri Habeck de kreş ve okullarda daha fazla gevşeme isteyen isimlerden biri. Ancak o da temkinli, sabırsız davranıp kendimizi üçüncü dalganın ortasına atmayalım görüşünde. Saksonya Başbakanı Haseloff ise farklı düşünüyor. ellinin üzerinde insidans bile olsa gevşeme yanlısı. Birçok etkinlik zaten yasa dışı yapılıyor. Bunun önlenmesi lazım. Örneğin beş kişiye kadar grup sporları yapılmasına izin vererek kontrolsüz toplanmaların önlenebileceği görüşünde. N R W Başbakanı Laschet de benzer şekilde insidans değerine odaklanmayan kontrollü açılıştan yana sıkı önlemler altında ihtiyatlı açılış olması gerektiğini düşünüyor. Hamburg Başbakanı da aşılar yeterli koruma sağlayana kadar üçüncü dalgayı engellemeliyiz diyor. Ancak insidans değeri otuz beş üzerinde bile olsa çeşitli gevşeme adımları atılabilir görüşünde. Almanya'da yeni vaka sayısı üç bin dokuz yüz kırk üç, can kaybı üç yüz elli sekiz. İnsidans değeri altmış beş nokta sekiz, Merkel'in otuz beş hedefinin oldukça uzağında. Şu ana kadar altı buçuk milyon doz aşı yapıldı. dört milyon iki yüz elli bin kişi ilk dozu aldı. iki milyon yüz elli bin ikinci dozu da aldı. En az bir doz aşılananların oranı böylelikle nüfusun yüzde beşine denk geldi. Sağlık Bakanı Mart'ın ikinci haftasından itibaren ev doktorlarının da aşı kampanyasında görevlendirilmesini istiyor. Nisan'dan itibaren çünkü aşı merkezlerinin kapasitelerini aşması bekleniyor. Düsseldorf'ta da bir doktor asistanı İngiliz varyantına yakalandı. Bunu fark etmeden altı yüzün üzerinde kişiyle temas etti. Maske takmadığı iddia ediliyor. Eğer bu ispatlanırsa ceza alacak, soruşturma sürüyor.
Alman Ticaret Birliği H D E iflas dalgası uyarısı yaptı. Birlik Başkanı Genth Rheinische Post'ta konuştu. Mağazaları kapalı tutarak insanların hareketliliği azalmıyor. Mağazaların hijyen kurallarına uyması yeterli olacaktır dedi. Perakendeciler de şehir merkezlerini güvenli şekilde açık tutmak istiyor. altmış yaşın üzerindekiler için hafta içi on on bir arasında alışveriş saati uygulaması önerdi işletmeciler. S P D sağlık uzmanı Lauterbach ise Avusturya'nın örnek alınmaması gerektiğini söyledi. Mağazaların açılması birçok kişinin hayatına mal olabilir. Ölüler hiçbir şey satın alamaz dedi. S P D lideri Walter Borjans ise koalisyon ortağı C D U'yu eleştirdi. F A Z'e konuşan siyasetçi Merkel'in kriz yönetiminde koordinasyon eksikliği olduğunu, C D U'nun görevlerini yeterince yapmadığını söyledi. S P D'li bakanların C D U'nun zayıf yönlerini düzeltmesi gerektiğini dile getirdi. Koalisyonun küçük ortağı olmak çok güzel bir şey. Hem iktidardasın hem de böyle bir sıkıntı olduğu zaman büyük ortağı suçlayabiliyorsun. Gerçi C D U da suçluyor, kendi kendini de eleştiriyor. Herkes şikayetçi, herkes eleştiriyor. Sorumlu kim? Ortada sorumlu yok. Korkarım bu ihale de eninde sonunda yine vatandaşa kalacak. Bu kararları alanların bir taraftan ülkeyi yönetip diğer taraftan birbirlerini suçlayanların maaşları tıkır tıkır yatıyor. Federal bir bakanın maaşı yirmi bin avro civarında ama artık maaşı yatmayan, yatırılmayan milyonlar var. Almanya'daki işsiz sayısı iki milyon dokuz yüz dört bine yükseldi. Bu sayı geçen senenin Şubat ayına göre tam beş yüz dokuz bin arttı. Kısa çalışmaya geçenlerin sayısı ise bu ay beş yüz bin. Artık Almanya'ya gelen herkese ülkeye gelir gelmez bir korona S M S'i gönderilecek. Almanca ve İngilizce hoş geldiniz, lütfen test kurallarına dikkat edin yazacak. Bu mesajda Sağlık Bakanlığı'nın sayfasına yönlendirecek vatandaşları. Bu mesaj biraz karmaşık olduğu gerekçesiyle eleştiriliyor. Avusturya'da dün düzenlenen korona zirvesinde kısmi gevşeme kararı çıkmıştı. yirmi yedi Mart'tan itibaren restoranların dış mekanları, bahçe kısımları yeniden açılacak. Başbakan Sebastian Kurz üç hafta önce okulların, kuaförlerin ve alışveriş merkezlerinin açılmasıyla vakalarda artış yaşandığını söyledi ama yeni gevşeme adımları attı. Vorarlberg eyaletinde vaka sayıları düşük. Orada gastronomi, kültür ve spor işletmeleri on beş Mart'ta açılacak. Avusturya ayrıca Danimarka ve İsrail'le aşı işbirliği yapacak. Sebastian Kurz ve Danimarka Başbakanı Frederiksen bu hafta İsrail'e gidecek. yirmi iki Avrupa ülkesinden dört yüz kırk iki parlamenter de A B Dışişleri Bakanlarına mektup yazdı. Mektupta İsrail'in Batı Şeria'daki fiili ilhakını durdurulması istendi.
Belçika'da ev doktorları aşı kampanyasına dahil olmak istiyor. Böylelikle aşılamanın hızlandırılacağını düşünüyorlar. Ancak aşı kampanyası çok fazla lojistik sorun yaratacağı gerekçesiyle bu fikre mesafeli yaklaşıyor. Belçika Dışişleri Bakanı Wilms de Avrupa Birliği'nin aşı pasaportunun ayrımcı alabileceğini düşünüyor. A B Komisyonu Başkanı von der Leyen bu ay aşı sertifikası için bir yasa tasarısı sunacağını açıklamıştı. Belçika Dışişleri bu fikre karşı çıkan ilk makam oldu. Fransa'da kiliselerdeki cinsel istismarları araştırma komisyonu altı bin beş yüz kişinin ifadesinin olduğu bir rapor üzerinde çalışıyor. Ülkede bin dokuz yüz elliden bu yana on binden fazla çocuğun rahiplerin istismarına uğradığı belirtiliyor. Raporun son hali sonbaharda yayınlanacak. Günün tünel açıklaması ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı'ndan geldi. Christine Lagarde tünelin ucunda ışık göründüğünü söyledi. Ancak tünelin ne kadar uzun olduğunu henüz tam olarak bilmiyoruz dedi. İsviçre'de riskli bölgeler listesini güncelledi. Amerika, İngiltere, Portekiz gibi ülkeler var. Avusturya ve İtalya'nın bazı bölgeleri bu listede yer alıyor. Almanya riskli ülkeler listesinden çıkarıldı. Türkiye'de listede yer almıyor. Bu gelişme Türkiye'deki turizmciler açısından da umut verici bir gelişme oldu. İngiltere'de bir tüketici heyeti özel bir üniversitenin pandemi nedeniyle eğitim verememesi gerekçesiyle bir öğrenciye beş bin sterlin iade etmesine karar verdi. Bu konuda sadece İngiltere'de binlerce şikayet var. Almanya'da da birçok yer kapalı, örneğin spor salonları kapalı ama çok sayıda kişi hala düzenli olarak aidat ödemeye devam ediyor. İngiltere'de ve İskoçya'da şimdi de Brezilya varyantı görüldü. Uzmanlar bu varyantı da yakından takibe aldılar. İngiltere Halk Sağlığı Kurumu da aşılamaların hastaneye yatışları azalttığını, yüzde seksenden fazla azalttığını açıkladı. Ülkede şu anda BioNTech ve AstraZeneca aşıları yapılıyor. Afrika'daki ilk aşılama ise Avrupa'dan üç ay sonra başladı. Dünya Sağlık Örgütü zengin ülkelerden aşı topluyor, Afrika'ya götürüyor. Böyle bir program başlattı. Çünkü zengin ülkeler nüfuslarının kat be kat fazlasına yetecek kadar aşı anlaşması yaptılar. Parayı veren düdüğü çalıyor. Dünya Sağlık Örgütü Genel Sekreteri diğer taraftan beş milyonun üzerinde insanın kıtlık tehlikesi altında olduğunu söyledi. beş yaşın altındaki yarım milyon çocuk acil tedavi görmezlerse önümüzdeki haftalarda açlıktan ölebilir dedi. Eğer bu dünya biraz adil bir dünya olsaydı bu açıklamanın ardından yer yerinden oynardı. Üniversiteler, araştırma merkezleri aşıyı bırakırlar, buna çare ararlardı. Televizyonlar gece gündüz bundan bahsederlerdi. Aslında çare cebimizde duruyor. Kozmetik sektörüne dünyada yılda iki yüz milyar dolar harcanıyor. Olmasa da olur bir şeye iki yüz milyar harcanıyor. Bu parayla dünyanın açlık sorununu çok kısa sürede çözebilirsiniz. Sadece çöpe attığımız yiyecekler bile Ölen insanların on beş katını beslemeye yetiyor. Ama Afrika'da ölen bir çocuk birkaç hafta içinde tedavi edilmezse ölecek olan yarım milyon çocuk, ben de dahil hiçbirimizi dişimizin ağrıması kadar ilgilendirmiyor. Meşhur Küçük Prens kitabında hala okumayan varsa mutlaka okumasını öneririm. Küçük Prens bir gezegene gidiyor. Bakıyor orada bir kral var. Başka kimse yok. Kral çok seviniyor. Küçük bir gezegen. Tek başına krallık bir işe yaramaz. Yönetecek birileri lazım. Küçük Prens'e gitme diyor. Ne olursun burada kal benim gezegenimde. Eğer gitmezsen ben seni Adalet Bakanı yaparım. Küçük Prens dalga mı geçiyorsun diyor. Burada ikimizden başka kimse yok ki. Adalet Bakanı olsam ben kimi yargılayacağım? Sen de kendi kendini yargılarsın diyor kral. Çünkü en zoru budur. İnsanın kendisini yargılaması başkalarını yargılamasından çok daha zordur. Mevlana'nın yedi öğüdünü hepimiz biliyoruz değil mi? Ama kaçımız uyguluyoruz? Başkalarının kusurunu örtmede gece gibi ol diyor. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörülükte deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Hoşça kalın.